Geçtiğimiz günlerde gerçekten çok ciddi bir olay yaşandı. Beyaz T V çalışanlarına karşı Beyaz T V muhabiri İsmail Çanak ve e, kameraman Tansel Yılmaz arkadaşımıza karşı bir neredeyse linç girişiminde bulunuldu gerçekten.
Evet.
E, Mansur Yavaş'ın korumaları tarafından kırk elli kişi tek bir kişiye bir saldırı gerçekleştirdi. Ve burada arkadaşımız gerçekten çok sıkıntılı anlar yaşadı. Bir izleyelim mi V T R'sini?
Bakalım.
Gerçekten kabul edilebilir değildi. Bir izleyelim, üstüne konuşalım.
Bakın arkadaşlar, şu an yanlış bir şey yap. Bir tane soru soracağım ya. Sorma. Siz ne yapıyorsunuz? Bakın arkadaşlar, şu an yanlış bir şey yap. Bir tane soru soracağım ya.
Evet, görevi sadece soru sormak olan arkadaşlarımıza yapılan bu çirkin saldırı için ne dersiniz? Gerçekten ne ahlaka, ne adaba, ne hukuka ben bir birey olarak sığdıramadım. Hangi görüşten olursa olsun.
Bakın şu görüntülere bakar mısınız kıymetli izleyiciler? Yani bunu neyi, tabii ki hiçbir yere sığdıramıyoruz bunu. elli kişi bir adamı dövüyorlar. Peki bu arkadaşımız ne yapmak istedi? Sadece Sayın Mansur Yavaş'a bebek vurgunuyla alakalı, yani piyasada yüz elli liraya satılan ama kendilerinin on bir bin beş yüz T L'ye almış olduğu bebeklerin arasındaki bu fiyat farkının neden olduğunu sormak için oraya gittiler. Tek başına.
Hı hı.
Ve orada diyorlar ki provokasyona gitti. Hangi provokasyon yapıyor bana söyler misiniz? Elinde mikrofonla duruyor. Kameraman yok ya yanında. Hangi provokasyon yapacak arkadaşımız?
Tek başına orada zaten bu kadar kişinin içinde ne yapabilir ki yani?
İşte bu e, bir baskı. Vurgun yapılmış, yapılan vurguna karşı medya mensuplarını bastırmak için, onları susturmak için yapılan bir baskı. Ve maalesef Türkiye eski dönemlerde olduğu gibi bir mafya düzenine doğru gidiyor Duygu Hanım.
Hı hı.
İşte bu mafya düzenine doğru gitmenin en büyük göstergesidir bu.
Yani Mansur Yavaş'ın o sevgi dolu hali görünmüyor, buraya yansımamış.
Bakın bu Cumhuriyet... Ma ne sevgi dolu hali. Yani bugün Ankara'da, bugün Ankara'da birçok insan bu hadiselerle karşı karşıya geliyor.
Böyle bir tablo çizilmeye çalışılıyordu ya.
Bugün Ankara'da e, özellikle belediyenin işletmesi olduğu yerlerde işletmelerden rızasıyla çıkmayan kişilere hangi gayrimeşru insanların gidip orada baskı yaptığını gideceksiniz oradaki insanlara soracaksınız.
Kimlerin burada bu baskıları uyguladığını oradaki işletme sahiplerine soracaksınız. Kimlerin bu konuları polise şikayet ettiğini o işletme sahiplerine soracaksınız. Bugün Ankara başka bir sisteme doğru geçiyor. Maalesef mafyacılıkla, bir baskı düzeniyle işte böyle medya mensuplarına kadar saldırmaya artık e, kendilerine bu cesareti bulunan bir zihniyete doğru Ankara ilerliyor. Yapacak bir şey yok.
Bu tamamen vandallık, yani bu başka bir şey değil.
Bakın bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kanında olan bir şeydir. Zamanında Sebahattin Ali'yi öldüren, Nazım Hikmet'i süren, Aziz Nesin'e o dönemin içerisinde çok ciddi sıkıntılar oluşturan Cumhuriyet Halk Partisi fark etmez, kendi istediğini söylemek istemeyen herkesi bu şekilde susturur. Niye dövüyorsunuz basın mensubu arkadaşları? Ne yaptı o size orada? İnanın aynı hadise Halk T V'den birisine olmuş olsaydı bu şekilde dövselerdi yap, yaptığınız doğru değil diye burada eleştirirdim.
Kesinlikle doğru değil. Yani burada çok başka bir tablo var.
Sadece yüz elli T L'ye aldığınız, piyasada yüz elli T L'ye olan bebekler, siz on bir bin beş yüz T L'ye almışsınız. Bu aradaki fark ne diye sormaya gelmiş.
Hı hı.
Ya bunun bir izahı varsa orada izah edersiniz. Muhabir arkadaş da kamerasıyla birlikte döner ve der ki izah buymuş, buyurun. Onu yayınlarız, onun üstüne eleştiri varsa konuşulur. Yoksa vatandaşın takdirine bırakılır.
Evet, kırk dört adet kitre bebek alımına ilişkin üç yüz altmış altı bin lira bir para ödenmiş, fahiş bir rakam.
Bunlar emekçi Duygu Hanım. Bakın bu insanların aileleri var.
Onu sormaya gelmişler.
Bu insanların aileleri var. Burada bakın bir sürü kameraman kardeşim var. Bu kameraman kardeşimle oradaki kameraman, kameraman kardeşimin bir farkı yok. Şimdi burada istemedi, kafamız bozuldu, bu kameramanı döveceğiz öyle mi? İstediğimizi yapmıyorlar, gideceğiz muhabiri döveceğiz öyle mi? Bu nereye doğru götürür Türkiye'yi? Mafya düzenine götürür.
Kaosa sürükler.
Mafya. Başka bir şeye götürmez. Ben bugün grup toplantısında Sayın Kılıçdaroğlu'ndan beklerdim. Beyaz T V aleyhimizde haber yapıyorsun. Evet belki benimle alakalı çok iyi haberler yapmıyor olabilirsin. Ama senin muhabirini dövdükleri için bir basın mensubuna yapılandan dolayı bizim de canımız yandı demesini beklerdim. Demedi. Türkiye maalesef gördüğünüz gibi bir mafya düzenine, bir baskı düzenine buraya doğru ilerlemekte. Ama ben buradan açık olarak söylüyorum. Sayın Yavaş'a da söylüyorum. Ben kendisinin biliyorsunuz çok yapmış olduğu diğer konularla ilgili konulara değinmiyorum. Ankara ile ilgili, İstanbul vesaire anlatıyorum ama Ankara'yı anlatmıyorum. Kendisine buradan söylüyorum. Özgür basını kesinlikle susturamayacak. Bundan sonra tam tersine kendisinin bütün organizasyonlarına İsmail Çanak gidecek. Bugün o muhabir kardeşim bana geldi sabah. Dün geldi, özür diliyorum. Osman Bey dedi, ben size bir şey söylüyorum. Lütfen Mansur Yavaş'ın bütün organizasyonlarına beni gönderin dedi.
O kadar ağrıma gitti ki elli kişi tek başına beni dövdüler. Bir daha dövsünler dedi. Orada dedi ben dedi gereken cevap vereceğim. Ben de gerekeni söyleyeceğim dedi. Hiçbir ses çıkartmadan orada duruyor. Farkında mısınız? elli kişi bir adam dövülür mü ya?
Buna engel olunması gerekirdi gerçekten, bu kabul edilebilir değil.
Olmaz ki yani. Bunu hiçbir yere sığdıramıyoruz yani.
Bodyguardlar ayrıca Mansur Yavaş'ı korumak için oradalar. Soru soranları darp etmek için orada değiller. Bodyguardların görevi bu değil.
Demek ki sizin söylediğiniz gibiymiş. Demek ki bodyguardlar oraya gelen masum basın görevlilerini dövüp Mansur Yavaş'a karşı hiçbir şekilde koruma falan yapmaya değil, basın görevlilerini dövmeye gelmişler. Demek ki böyle. Bundan başka bir şey çıkartabiliyor musunuz?
Ya biz mesela ekranlarda görüyoruz bazı korumalar ani çıkışlar yapıyor ama korudukları şahıslar mutlaka orada bir müdahale ediyor. Sakin olun arkadaşlar diyor, durduruyor. Burada böyle bir hamle görmüyoruz. Vur vur sesleri geliyor hep bir ağızdan.
Tam tersine içeri girerken Sayın Yavaş'a diyor ki efendim bizi içeri almıyorlar diyor.
Linç ediliyor.
Siz basın mısınız diyor.
Evet, evet, evet.
Sen mi karar vereceksin Sayın Yavaş bizim basın olup olmadığımıza? Herkesin sarı basın kartı var. Devlet bunların basın olduğuna karar vermiş. Siz niye karar vereceksiniz? Şuna bile, bakın şuna bile olmaması gerekiyor bir basın mensubuna karşı ama sizi içeri almıyorum dese, kapıları kapattım seni almıyorum dedi. Buna bile bir şey diyemezdik bu kadar.
Bir tercih diyebilirdik.
Bir tercih derdik, yine kınardık, yine bir şeyler söylerdik ama bu kadar. Ama bir insan elli kişi bir kişiyi döver mi Duygan? Bu olur mu?
İnsani değil.
İnsani değil.
Ne ahlaka, ne adaba, gerçekten hukuka da sığmaz. Hukuk gereken cevabı verecektir ama mutlaka arkadaşlarıma yürekten geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
İnşallah, umarım. Ben de aynı şekilde.
Tekrarı yaşanmasın diyorum efendim.